Sağ tarafı kullanıyor şimdi Trabzonspor. Güray Vural yerde, serbest vuruş Trabzonspor kullanacak. Bu pozisyonda yerde kalan isimdi Güray.
Güray da kamp döneminin en etkili, en formda oyuncularından bir tanesi. Hatta en öne çıkan oyunculardan bir tanesi. Geçen yıl biliyorsun çok talihsiz bir sakatlık yaşamıştı.
Serbest vuruşu kullanıyor Trabzonspor. Güray ceza alanına gönderdi. Bir kafa, top ağlarda ama hayır, offside. Bayrak kalkıyor. Bir kez daha izleyelim. Burada Okay Yokuşlu kafayı vurdu ama offside bayrağı kalktı. Yine baskısı var Trabzonspor'un. Mehmet